Bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden 4 ile 5 arasında olduğu bilinen karenin santimetre kare cinsinden alanı hangisine eşit olamaz? Şimdi kenar uzunluğu 4 olsaydı alan ne olurdu? 16 olurdu. Kenar uzunluğu 5 olsaydı alan ne olurdu? 25 olurdu. 4 ile 5 arasındaysa o zaman alanları da 16 ve 25 arasındadır. Bu durumda 26 olamaz. D şıkkı. A sayısının karekök değeri 4 ile 5 arasında ve 4'e yakındır. A'nın alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır demiş. Şimdi 4 ile 5 arasında dediğimde 4'ün karesi 16, 5, 25 oluyor. Şimdi 16 ve 25 arasındaymış bu sayımız. 4'e daha yakınmış. O zaman tam orta noktasını bir bulsak tam orta noktası ne yapar? 16 ile 25'in arasındaki fark 4, 5, 9. 9 farkımız var. 9 farkı 2'ye bölsek 4,5 yapar. 16'ya 4,5 eklersek 20,5 yapacak. Yani 20,5 bunların tam ortası. 20,5 bunların tam ortası fakat biz ne istiyoruz? 4'e daha yakın olsun istiyoruz. Yani 20,5'tan daha küçük olsun istiyoruz. 20 olabilir, 19 olabilir, 18, 17 olabilir. 16 olamaz. 4 ile 5 arasında dediği için toplam 4 tane farklı değerimiz vardır. C şıkkı. Aşağıda eş kareli zeminde verilen 6 şekil üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirilerek bir kare elde ediliyor. Eş karelerin her birinin alanı 3 birim karedir. Bununki 3, bununki 3, hepsininki 3'müş. Elde edilen karenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden hangisine daha yakındır demiş. Bir kere buradan bir kare elde edelim. Toplam kaç tane karemiz var bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 birimlik bir kare. O zaman ne olacak? Her bir tarafında 1, 2, 4, şöyle bir tane daha çizersem 5. 5'e 5'lik bir kare oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Her birisinin alanı 3'tü. Bunun alanı 3, bunun alanı 3, bunun alanı 3. Toplam 25 tane kare olduğu için 25 çarpı 3'ten tüm alanımız 75 santimetre kare mi? Birim karedir. 75 birim kare. O zaman bir kenar uzunluğu ne olacak? Kök 75 olacak. Kök 75 olacak. Kök 75 hangisine daha yakındır diyor. Tam sayıların karelerini düşündüğümüzde 8 kere 8 64. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81'dir. Yani 8 ve 9 arasında olur. 64'e mi daha yakın? 81'e mi daha yakın? Şimdi bakacağız. 75. 64 ile 75 arasında 6, 5 daha 11 fark var. 75 ile 81 arasında 5, 6 fark var. 6 fark olan daha yakın olacaktır. Bu durumda kök 81'e yani 9'a daha yakın olacak A şıkkı.
Diğer köşelere ve ikişer kenarlara çakışacak biçimde üst üste yerleştirilen 3 kare gösterilmiştir. Şekilde görülen farklı renklerdeki her bir bölgenin alanı 30 cm karedir. 30 burası, 30 burası, 30 da burasıymış. Buna göre A ile B noktaları arasındaki santimetre cinsinden uzaklık kaç farklı doğal sayı değerine eşit olabilir? Sarının alanı 30 olduğuna göre bir kenarı kök 30 olması gerekiyor. Mavinin alanı görünen 30. Fakat şöyle bir kareye tamamlayacak olursak bunlar bir kare sonuçta. 30 30 daha 60 olur. Yani şurası kök 60'a yakın bir sayı. Kök 60, özür dilerim. Kök 60'a yakın bir sayı değil. Kök 60. Kök 60'tan biraz daha ilerletmiş. Orayı B noktası koymuş. Ne kadar ilerlettiğini bilmiyorum ama bir yerde eşit olabilir, onu biliyorum. Tüm uzunluğa bakacak olursak, şu turuncunun tüm uzunluğuna bakacak olursak kaçtır? 30, 60, 90'dır. Alanı 90 ise bir kenarı kök 90 gelir. O zaman bu A ve B arasındaki uzaklık, şöyle çizeyim. A ve B arasındaki uzaklık. Şu mavinin bir kenarından daha fazla, yani kök 60'tan fazla. Toplam turuncunun bir kenarından, yani kök 90'dan da daha az olmak zorunda. Kök 90'dan da daha azmış. Bu durumda kök 60 hangi iki değerler arasında bir kontrol etsek. 8 kere 8 64'tür. Yani 8'den küçük olması gerekiyor. 7 kere 7 49'dur. Yani 7 ile 8 arasında bir sayı. Kök 90 ise 10 kere 10 100 yapıyordu. 10'dan küçük oluyor. 9 kere 9 da 81 yapıyor. 9'dan da büyük oluyor. Şimdi hangisine daha yakın bir kontrol edelim. Burası 49'du. Burası 64'tü. Bunun arasında 4 fark var. 49, 50, 11 fark da burada var. Yani 8'e daha yakın. Bu durumda 8'e daha yakınsa o zaman 7,6, 7,7 gibi bir sayı yazabiliriz buraya. Bu benim kafamdan yazdığım bir sayı. Sadece 8'e daha yakın olduğunu belirtmek istiyorum. Yani 7,5'tan daha fazlaymış. 90'a da bakalım. 81 ile 100 arasında demiştik. 90, bunun aralarında 9 fark var. 81 ile aralarında 9 fark var. 100 ile aralarında 10 fark var. O zaman 81'e yani 9'a daha yakındır. 9'a daha yakınsa o zaman 9,5'tan daha küçük bir sayı olacak. 9,3 yazabiliriz buraya da. Şimdi 7,7'den büyük olan bir sayı ne olur? 8 olabilir. Tam sayı diyor. Çünkü bize nerede yazıyor? Doğal sayı değeri diyor. 8 olabilir. 9 olabilir mi? Olabilir. Çünkü 9,3'ten daha küçük. Yani 8 ve 9 iki farklı sayı sağlar. Cevap B şıkkı.
3 tane kareyi üst üste yerleştirmiş. Mor ve mavi renkli karelerin alanları sırasıyla 240 ve 80 birim karedir. Verilenlere göre kırmızı renkli karenin bir birim cinsinden bir kenarının uzunluğunu alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır demiş. Şimdi mavinin alanı 80 ise bir kenarı kök 80'dir. Kök 80. Morun alanı 240 ise bir kenarı kök 240'tır. Bu durumda kırmızı kök 80'den büyük, kök 240'tan küçük olması gerekiyor. Kök 80, kök 80 şuraya bakalım. Hangi iki sayı arasındadır? 80 aslında tanıdığımız bir sayı, kök 81 ile kök 64'ün arasındadır. Yani 8 ve 9'un arasında. 80 ve 81 arasında bir fark var. 64 ve 80 arasında çok daha fazla fark var. Bu durumda kök 80 9'a çok yakın bir sayı. Yani 8,7, 8,8 hatta 8,9 gibi bir sayı. 8,5'i geçtiği için 6, 7 yazabiliriz. 8,7 yazalım. Burası şey için, mavi için. Mavi. Yani daha fazlasını da yazabiliriz. 8,8, 8,9 da yazabiliriz ama biz doğal sayı arayacağımız için çok bir değişim olmayacaktır. Aynı şey mor için yazarsak şöyle yapayım. Mor 240'tı. Kök 240. 15'in karesi 225, 16'nın karesi 256, 225 ve 256 arasındadır. Yani 225 kök 256. Bu durumda 15'ten büyük kök 240, 16'dan da küçük olmuş oluyor. 225 ile 240 arasında 30-15 fark vardır. Şu arada 15 fark var. 240 ile 256 arasında 16 fark var. Bu durumda 15'e daha yakındır. Yani 15 fark daha yakın olacağı için 15'e daha yakın oldu. 15'e daha yakın demek 15,5'tan küçük demek. Yani 15,4, 15,3 gibi bir şey yazabiliriz. Buraya da 15,4 yazdım. Biz bu ikisinin arasında olduğunu biliyoruz. 8,7'den büyükse 9 olabilir. Kalemimi veremiyorum. 9 olabilir, 10 olabilir, 11, 12, 13, 14, 15 olabilir. 15 olabildi çünkü mor 15,4'tü. 15,4 gibi bir sayıydı. 15 olabilir mi? Olabilir. 16 olabilir mi? Hayır. 15,4'ten küçük olması gerekiyor. Kaç tane değerimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değer var. D şıkkı. Aşağıda 16'dan 25'e kadar olan ardışık doğal sayılar verilmiştir. Tüm toplar torbalara atıldığında 5 numaralı torbada bulunan top sayısı kaçtır demiş. Şimdi belli bir kurala göre atılıyormuş. Topun üzerindeki sayı tam kare ise kareköküne eşit numaralı torbaya. 16. Kareköküne 4. O yüzden 4 numaralı torbaya attık 16'yı.
17, 18, 19 tam kare değiller. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bunların hiçbiri tam kare değil. 25 tam kare. 25'te 5'in karesi olduğu için 25'i de götürdük buraya attık. 16 ve 25'i atmış bulunduk. Sonra topun üzerinde tam sayı karede tam kare değilse kareköküne en yakın numaralı torbaya atılacak. Şimdi 4 ve 5 arasında birisi kök 16, birisi kök 25. 16 ve 25'in tam ortası kaçtır? Yani aralarında kaç fark var? 9 fark var. 9 farkı 2'ye bölersek 4,5 fark yapar. 16'ya 4,5 eklersem 20,5 yapar. Kök 20,5'tan küçük olanlar, kök 20,5'tan küçük olanlar 4'e yakın. 20,5'tan küçük olan hangisi var? 17, 18, 19, 20 var. O zaman bunlar 17 buraya, 18 buraya, 19 buraya, 20 buraya. 20,5'tan büyük olanlar yani 21, 22, 23, 24 ve 25 de bu torbaya atılmış oldu. 5 numarada kaç tane top var? 1, 2, 3, 4, 5 tane top var C şıkkı. Bir sınıftaki etkinliğin adımları verilmiş. İşlem adımlarını sırasıyla yapan Ahmet Can sonucu arkadaşlarına 10 olarak söylemiştir. Sonucu söyle adımına 10 yazdık. Buna göre Ahmet Can'ın aklından tutmuş olabileceği en büyük ve en küçük doğal sayının toplamı hangisidir demiş. Ahmet Can'ın aklından tutmuş olabileceği en büyük ve en küçük sayı. Bir sayı tut, karekökünü al. Karekökünü al. Sonuç tam sayı ise 5. adıma geç, yani söyle. Değilse 4. adıma geç. Sonucu en yakın olduğu doğal sayıyı bul demiş. Yani diyor ki bir sayıyı bulacağım ve onun karekökü ona daha yakın olacak. Şöyle düşünebiliriz. 9 olsa, 10 olsa, 11 olsa. 9'un karesi 81'dir. 10'un karesi 100'dür. 11'in karesi 121'dir. Şimdi bu durumda biz buraya yakın olan sayıları aramak istiyoruz. 81 ile 100 arasında kaç fark var? 90, 19 fark var. 19 farkı 2'ye bölsek, hani orta noktasını bulacağım ya, 8,5 yapar. 8, 16 yok. 19, 9,5 yapar. 18, 19. 9,5. 81'e 9,5 eklersek 90,5 yapar. Şimdi 90,5 bunların tam ortası. Tam ortasından biraz büyütürsem sayıyı 10'a, yani kök 100'e daha yaklaşmış olurum. Bu durumda sayımız 91, 92, 93 gibi sayılar olabilir. Peki bu nereye kadar gidiyor? İşte 100 ve 121'in tam ortasına kadar. Tam ortası kaçtır? 100 ile 120'nin arasındaki fark 21 fark var. 2'ye bölersek 10,5 yapar. 100'e 10,5 eklersek 110,5. O zaman bunların arası da 110,5'muş. Yani kök 110,5'tan daha küçük olmalı. Neden? 100'e yakın olsun istiyorum. 100'e, kök 100'e. Kök 121'e yakın olsun istemiyorum. 110,5'tan küçük olanlar 110'a kadardır. Bu durumda en küçük sayımız 91 iken en büyük sayımız 110'dur. İkisinin toplamını sormuş. 1, 0, 2, 201 C şıkkı.